Of oğlum ya, yeter be artık, vallahi yeter. Zaten elimizde bir tane Rümeysa Kadak vardı. Ne gerek vardı bunun erkek versiyonuna? Şimdi bu çocuk milletvekili seçilirse eğer ki ben ömür boyu bunun maaşını mı ödeyeceğim? İstemiyorum kardeşim, istemiyorum ya. Bu çocuğun bana ne gibi bir faydası olabilir de ben bunun maaşını ödeyeceğim? Yoruldum ya, vallahi yoruldum. Konumuzu muhtemelen anlamışsınızdır. Yeni bir Rümeysa Kadak vakasıyla karşınızdayım. Bu seferki arkadaşın adı Umut Arman Sonay ve kendisini biraz araştırdığımda gerçekten de Rümeysa Kadak'ı aratacak birisi olduğunu öğrendim. Çünkü bu eleman harbi sıkıntılı. Şimdi yorumlara illa şey yazanlar olacaktır, işte bu okumuş adam şöyle bilgili, böyle kültürlü, bundan bize nasıl bir zarar gelebilir falan. Arkadaşlar Rümeysa Kadak da okuyor. Ancak parasını siz veriyorsunuz. Bilmem anlatabildim mi? Hem merak etmeyin, öyle çok da bir şey ödemiyorsunuz ya. yüz bin sterlin falan. O kadarcık. Neyse biz biraz bu elemanı konuşalım. Kendisi AK Parti'nin en genç milletvekili adayı. Yanlış hatırlamıyorsam eğer İstanbul birinci bölgeden on sekizinci sıradan aday olarak listeye girmişti. Henüz on dokuz yaşında kendisi. Siyasetten bir gram anlamıyor. Ama neye hikmetse milletvekili olmak istiyormuş. E milletvekili olmak için en kolay yol ne? AK Parti. Ailesi de zaten maşallah AK Parti ile bir hayli yakın olduğu için de kendisi de buradan kolayca bir yer edinebildi. İnsanların çoğu kendisini bu videoyla tanıdı. Ve ben bu videoyu gördüğümde ilk şu yorumu yapmıştım. Eğer ki birisi genç yaşta AK Partili ise ya bir çıkarı vardır ya da A Haber izleyen ailesi vardır. Çünkü AK Parti gençlere karanlık bir gelecekten başka hiçbir şey vaat etmedi. E bu arkadaş da belli zaten milletvekili adayı olduğu için destekliyordu. Yoksa gerçek düşünceleri bana göre bu şekilde değildi. Ki gerçek düşüncelerin ne olduğu umurumda bile değil. Sonuç olarak şu anda yalakanın teki ve çıkarları için AK Parti'yi destekliyor. Ben buna bakarım. Ve eleman Twitter'da bir hayli sinir bozucu. Sürekli olarak reisimin gülüşü şöyle güzel, reisimin tipi şöyle yakışıklı, şöyle karizmatik, böyle adam gibi adam diye diye yedi gün yirmi dört saat sadece yalakalık yapıyor. Ulan Rümeysa Kadak bile en azından saçmalıyor olsa bile AK Parti'yi savunmak için elinden geleni yapıyor. Sense bütün gün sadece bu adamı yalıyorsun. Başka bir şey yaptığın yok yani. Öğrenecek çok şeyin var. Gerçek bir sıfır sıfır elli altı olmak istiyorsan eğer ki Rümeysa ablandan bir ders alman lazım. Ama görüyorum ki Erdoğan için işlevli bir milletvekili değil, yalaka bir milletvekili de yeterli oluyormuş. Çünkü bu çocuk bugün mitinge çıkacak. Siyasetle alakalı neleri başardı diye soracak olursanız hiçbir şey. İnsanları etkilemek için neler yaptı diye soracak olursanız hiçbir şey. Ha şimdi hakkını yemeyeyim, bir tane mont çekilişi yaptı. Onda da Erdoğan gençler için neler yaptı diye bizlere sordu. İşte böyle bir elemandan bahsediyoruz. Ve bu arkadaşın geçmişte beğendiği tweetler de ortaya çıktı. Daha iki sene önce Erdoğan'a hardcore muhalif, tam bir C H P'li olan Umut Arman Sonay, bugünlerde neye hikmetse AK Parti milletvekili adayı oluyor. Bir insanın para için kendi fikirlerinden vazgeçmesi ne kadar üzücü ya. Fikirlerin parayla satın alınabilecek kadar değersizse o zaman senin konuşmaya hakkın olmamalı zaten. beş lira da biz veririz, bu sefer bizi savunursun. Ama senin kimi savunduğunun bir önemi yok zaten.
Çünkü dediğim gibi sen satın alınmışsın. Ve biliyorum yorumlara muhtemelen şey yazacaklar işte. İnsanların fikirleri değişmiş olamaz mı? Senin hiç fikirlerin değişmiyor mu? Şöyle olmuyor mu? Böyle olmuyor mu? Birincisi evet insanların fikirleri değişebilir ama iki sene öncesinde tuttuğun bir partiyi bırakıp tam tersi bir partinin milletvekili adayı olursan eğer ki bu senin satın alındığını gösterir. İkincisi iki bin on dokuz yılında AK Parti'ye karşı olan bir insan şu anda AK Partici olmaz. Çünkü AK Parti her geçen yıl daha da kötüleşmiş bir parti. Yani iki bin on dokuzdaki AK Parti ile şu anki AK Parti arasında dağlar kadar fark var. Sen o zamanlarda bile bu partiye muhalifsen şu anda bu partinin destekçisi olamazsın. Ya zaten o kadar konuşmaya da gerek yok. Milletvekili adayı olmuşsun sen. Zaten buradan belli bu işi çıkarların için yaptığın. Ve üzgünüm senin değersiz fikirlerin için ben sana ömrüm boyunca yetmiş bin T L ödemek istemiyorum. Sen sadece ya reisin yüzünde vatan gülüşü şöyle çok yakışıklı böyle karizmatik diye tweetler at diye ben sana ölene kadar para ödemek istemiyorum. Ayrıca sen gençleri temsil edemezsin. Genç dediğin zaten AK Partili olmaz. Ruhu yaşlı değilse tabii ki. Bu yüzden lütfen kendi çıkarların için bizim ismimizi kullanmayı bırak. Çünkü sen bizim gözümüzde AK Parti'ye yalakalık yapan bir bireyden başkası değilsin. Biz seni gençten saymıyoruz. Bilmem anlatabildim mi? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.